Merhaba arkadaşlar, 11. sınıf denemesinin tarih bölümünü beraber çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Evet. 17. yüzyıl başlarında 1. Ahmet sancak sistemini kaldırmış, merkezi otoritenin güçlenmesine ve oluşabilecek bazı aksaklıkları önlemeye çalışmıştır. Metne göre verilenlerden hangilerinin 1. Ahmet'in sancak sistemini kaldırmasında etkili olduğu söylenemez? Şimdi sancak sistemini bilmemiz lazım. Sancak sistemi şehzadelerle ilgiliydi. Yani şehzadeler devlet tecrübesi edinmek için sancaklara gönderiliyordu. İşte Amasya'ya, ondan sonra Manisa sancağı vardı. Önemli yerler vardı. Şimdi 1. Ahmet bu sistemi kaldırdı. Tamam mı? Buna göre sancak sistemi kaldırmasında etkili olduğu savunulamaz. 1. Safevi Devleti'nin şehzadeler üzerinden sorun çıkarmasını önlemek. Evet olabilir çünkü Safevi Şii devlet vardı İran'da kurulan, hatırlayın. Şehzadeleri sürekli işte kışkırtmaya, Osmanlı Devleti'ni bölmeye, merkezi otoriteyi sarsmaya çalışıyordu. Bu yüzden de bunu sağlık. Burada şehzadeleri de kullanıyordu. Doğru. Celali isyanların tehlike oluşturması. Evet sayabiliriz. Anadolu'da çıkan isyanlardı 17. yüzyılda. Bu yüzden de sıkıntı çıkıyordu. Şehzadelerin sancakta iyi bir eğitim alamaması kesinlikle sayılamaz. Çünkü tam tersi sancaklara gittiklerinde halkın sorunlarıyla ilgileniyorlardı, devleti yönetmekle ilgileniyorlardı, daha iyi eğitim alıyorlardı. Bu sayılamaz. Şehzadelerin yönetimdeki etkinliklerinin artması. Hayır, bununla da bir alakası yok. O yüzden cevabımız Edirne olacaktı. 2. Direkt bilgi sorusu sormuş. Prens adlı kitabında zamanın yöneticilerine bencil olmalarını, dindar olmasalar da dindar görünmelerini, yöneticilerin ahlaki kurallara uygun hareket etmelerini ülkeyi yıkıma götüreceğini, devletin laik olması gerektiğini ancak gerekirse yöneticilerin dini kuralları uygulayabileceğini, hukuka başvuruda devletin çıkarlarının gözetilmesinin gerektiğini, verdiği öğütler ile 16. yüzyıldan itibaren Avrupa'da giderek yayılan ve düşüncelerin etkisiyle mutlak kralların güçlenmesinde etkili olduğu bilinen düşünür kimdir? Çıkaracağımız buradaydı. Prens'in yazarı Machiavelli'ydi. O yüzden cevabımız Adana olacak. Jean-Jacques Rousseau Toplum Sözleşmesi. Kant zaten biliyorsunuz Alman felsefesinin kurucusu. Montesquieu da değil, Voltaire de değil. Zaten Montesquieu, Voltaire vesaire gibi isimler Fransız ihtilalinin çıkmasında etkiliydi. Burada içerikten çok Prens'i gördük mü zaten Machiavelli'ye gidecektik. Direkt bilgi sormuş, cevabımız Adana.
Evet. Osmanlı Devlet yönetiminde kuruluş ve yükselme dönemlerinin padişahları etkili iken 17. yüzyılda sadrazamların hatta saray kadınlarının etkililiğinin daha fazla olduğu gözlemlenmiştir. Bu durumun ortaya çıkmasında hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Şimdi bir padişahların sancak tecrübesinin olmaması sayılabilir. Çünkü devleti diyordum ya, farklı sancaklara, bölgelere gidiyorlar devlet tecrübesi kazanması için. Sancak tecrübesi olmadığı için devleti yönetmekle bir alakaları yok. Bilmiyorlar. Bu yüzden de devleti vekili sadrazam yönetmeye başlıyor ya da saray kadınları, işte valide sultanlar yönetmeye başlıyor. Bir sayılır. İki, çocuk yaşta padişahların çokluğu kesinlikle sayılabilir. Çünkü neden? Daha çok çocuk yaşta başa çıktıkları zaman valideleri devleti yönetiyor vekil olarak. 1 ve 2 sayılabilir. Sadrazamların Serdar-ı Azam ünvanına sahip olmaları. Hayır, bu ne demek biliyor musunuz? Serdar-ı Azam. Ordunun başına sefere çıkabilir demek. Ordunun başında sefere çıktığında Serdar-ı Ekrem ya da Azam ünvanlarına sahip oluyordu. Yani bununla bir alakası yok. Burada demek istediğim ne? Padişahlar etkiliyken neden 17. yüzyılda padişahların etkisi yok demek istiyor. O yüzden cevabımız Denizli olacak. 4'e bakalım. 19. yüzyılda Balkanlarda özellikle Rusya'nın kışkırtmalarıyla birçok ayaklanma çıkmıştır. Avrupa devletlerinin de desteğiyle azınlıklar birçok kez Osmanlı Devleti'ne ayrıcalık elde etmiş ve zamanla bağımsızlıklarını kazanmıştır. Aşağıdaki 19. yüzyıl gelişmelerinden hangisi ile azınlıkların bağımsızlık yolunda yeni bir kazanım elde ettiği söylenemez? Evet. Burada Rusya'nın kışkırtması, Panslavizm politika uygulaması hatırlayın. Avrupa devletlerinin desteği almasıyla azınlıklar isyan etmeye başlamıştı. Tabii Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımı da bunda sayılabilir. Şimdi azınlıklarla ilgili ilgisi olmayan bir şey arayacağız. Aslında cevap direkt çıkıyor Senedi İttifak'la. Neden? Çünkü Senedi İttifak 2. Mahmut ve ayanlar arasında imzalanıyordu. Ayan dediğimiz toprak ağalarıydı. Ayanlar Osmanlı ülkesinde çok fazla güç elde etmeye başlamıştı ve 2. Mahmut ilk kez kendi yetkilerini sınırlandırarak onların varlığını resmen tanıyordu. Osmanlı'daki ilk demokratikleşme hareketiydi. O yüzden azınlıklarla ilgili bir madde yok Senedi İttifak'la. Hatta dedik ki Osmanlı Demokratikleşme Hareketi 5 tane dedik. 5 parmak yaptık. Biri Senedi İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, 1. Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet dedik. Diğer dördünde Avrupa'nın etkisi var ama Senedi İttifak'ta Avrupa'nın etkisi yok demiştik. Burada da Avrupa devletlerinin desteği bilmem ne azınlık diyor. Azınlıklarla ilgili hiçbir şey yok Senedi İttifak'ta. Tamam mı? O yüzden cevabımız Adana ama diğerlerini çok kısa açıklayalım. Bükreş'le Hatırlayın, Sırplara ayrıcalık vermiştik. Edirne ile Yunanlar bağımsız olmuştu. Islahat Fermanı zaten direkt azınlıklara da fazla hak vermekle alakalıydı. Berlin Anlaşması'yla Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olmuştu. Diğerlerinin hepsinde var ama Senedi İttifak'ta yok. Tamam. 5'e geçelim. Aşağıda verilen 19. yüzyıl olaylarından hangisinde denge stratejisinin uygulandığı savunulamaz? Şimdi Osmanlı Devleti Napolyon Fransa Napolyon Mısır işgal ettiğinde dedik ki demek ki bizim kadim dostumuz mostumuz yokmuş. Bundan sonra denge politikası uygulayacağız dedik. Ne demek? Çıkarım kime uygunsa onunla yakınlaşacağım. Rusya benim düşmanım mı? Düşmanım. Ama atıyorum benim çıkarım Rusya'yla dostluk yapmamı istiyor İngiltere'ye karşı. O zaman Rusya'ya yakınlaşacağım ben. Tamam mı? Dostum olacak benim. Denge stratejisi bu demek arkadaşlar. Tamam mı? Hangilerinde bunu uyguladığı savunulamaz demiş. Şimdi 1840 Londra Anlaşması. Olur mu? Olur. Çünkü Mısır sorununun çözüldüğü anlaşmaydı Londra Anlaşması. İngiltere olsun, işte Prusya olsun, Avusturya olsun bizim yanımızda yer almıştı. Mısır'a karşı, Kavalı Mehmet Ali Paşa valimize karşı onların desteğini aldık. Denge kurduk. Olur. Mısır meselesi olur. Bununla ilgili zaten. Kavalı Mehmet Ali Paşa ile ilgili. C kalsın. 1853-56 Kırım Savaşı olur. İngiltere, Fransa, Piemonte yanımızdaydı. Rusya'ya karşı savaştık. Denge strateji uyguladık. Düşmanımın düşmanı dostumdur anlayışı. Tamam mı? Denge stratejisi bu dedik. 841 Londra Boğazlar Sözleşmesi olur. Çünkü birçok devlet katıldı ve Boğazlarla ilgili ilk uluslararası belge. Burada da nabza göre şerbet verdik. Tamam mı? Rusya'ya karşı uyguladığımız bir şey. 1827-29 Osmanlı-Rus Savaşı. Şimdi bunun denge stratejisi hiçbir alakası yok. Zaten yanımızda bir devlet yok. İşte donanmamızı yaktıktan sonra donanmamız kötü durumdayken bize savaş ilan etmişti Rusya. Savaştık. Eğer yanımıza başka bir devleti alsaydık, denge kurmaya çalışsaydık olurdu ama tek başımıza savaştık burada. O yüzden Ceyhan. Zor bir soruydu bu. 6'ya bakalım. Bugünkü Avrupa'nın oluşumunda etkili olan coğrafi keşifler, reform, sanayi inkılabı, Fransız ihtilali olaylarından hangileri Avrupa dışında ülkelerde etkili olmamıştır? Evet, coğrafi keşifler tabii ki de ilgili oldu. Çünkü İpek ve baharat yolları bize geçtiği için ülkeler işte İspanya, Portekiz'de başlayan bu coğrafi keşiflerle beraber Farklı yollar, ticari yollar bulmaya başladı. Amerika kıtası bulundu, Hint deniz yolu bulundu, işte Antarktika kıtası bulundu, farklı Avustralya kıtası bulundu, farklı farklı yerler kuruldu. O yüzden de tüm her yerde etkili oldu. Reform olacak zaten cevabımız. Yalnız ki onu söyleyelim. Reform nerede görüldü? Almanya, değil mi? Almanya'da görüldü. Dini alandaki düzenlemelerdir reform. İşte Katolik Kilisesi'nin baskısına karşı çıkmıştı bazı Alman şehirleri. İşte Almanları destekleyenler olmuştu. Katoliklere karşı Protestan dediğimiz bir grup çıkmıştı Martin Luther öncülüğünde. Sadece Almanya'da etkili oldu reform. Başka bir yerde etkili olmadı. Çünkü Katolik Kilisesi'nin baskısı orada vardı. Yani biz İngiltere'de bilmem ne, Osmanlı'da reform falan göremeyiz yani. O yüzden cevabımız reform. Sanayi inkılabı tüm her şeyi etkiledi. Çünkü sanayi inkılabının sonucu ham madde arayışı, pazar arayışı, sömürgecilik yarışı zaten Birinci Dünya Savaşı'na götürdü olayı. Fransız İhtilali her alanda etkiledi. Çağı kapatıp çağı açtı bir kere. Yeni çağ kapandı, yakın çağ açıldı. Her millete bir devlet anlayışıyla azınlıklar isyan etti. En çok Avrupa'yı ve Avusturya'yı etkiledi zaten. Osmanlı ve Avusturya'yı etkiledi zaten. Tamam mı? O yüzden cevabımız sadece reform olacak. 7'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Mora isyanına bağlı olarak yaşanan gelişmelerden biri değildir demiş. Şimdi şuraya okumadan <laughs> konuşalım. Mora'da Yunanlılar isyan etti. Tamam mı? Mora'da Yunanlılar isyan edince Osmanlı isyanı bastıramayınca Kavalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedi dedik. Kavalalı yardıma geldi. Sonra Kavalı'nın 1827'de Osmanlı'ya yardım ederken donanmasını İngiltere, Fransa, Rusya birleşip Navarin'de yaktı. Mora isyanına bağlı. Sonra biz donanmamızı yaktığımız için ne yaptık? Savaş tazminatı istedik. Vermediler. Bunun üzerine Rusya hazır dedi, Osmanlı donanması yok, savaş ilan etti. Mora isyanına bağlı ki hep biz bak bunları Mora başlığının altında işledik zaten. Sonra bu güçsüzlükten yararlanıp Fransa zaten Cezayir'i işgal etti. Kuzey Afrika'da işgal eden ilk giden toprak oldu Cezayir. Sonra bu Kavalı Mehmet Ali Paşa ne dedi bize? Mora'daki isyanı bastırırsam Girit ve Mora valiliklerini ver. Mora elden çıkınca ne dedi? Girit ve Suriye valiliklerini ver. İkinci Mahmut da ben bu valilikleri vermem dedi. Hadi bakalım bir iç savaş. Mısır meselesi yaşandı. Hepsi var. Ama ilk Sırp isyanının çıkması Mora'ya bağlı bir şey değil. Yunanlar ayrı isyan etti çünkü Mora'da isyan eden Yunanlar. Sırplar ayrı isyan etti. Mora isyanına bağlı bir gelişmesi yok ilk Sırp isyanının çıkmasının. O yüzden cevabımız Edirne olacak.
Osmanlı Devleti'ne gayrimüslimlerin devlet memuru olabilme, yönetime katabilme hakları aşağıdakilerden hangisi elde ettiğini söyleriz. Anahtar kelime gayrimüslim. Ne dedim? Herkes diyorsa, Osmanlı Devleti'ndeki herkes, gayrimüslim, Müslüman, herkes diyorsa Tanzimat Fermanı. Sadece gayrimüslim diyorsa Islahat Fermanı dedim. Bunları ele. Islahat Fermanı, iki şık kaldı. Yönetime katılabilme. İlk kez dolaylı yoldan yönetime nasıl katıldık biz? Meclise üye seçmedik mi? Mebus meclisine üye seçmedik mi? Ha gayrimüslim ha Müslüman ilk kez yönetime katılma birinci meşrutiyet. Meşrutiyetle beraber oldu. O yüzden cevabımız Bursa. Birinci meşrutiyet ve ikinci meşrutiyet dönemleri birbirinden farklı iki karakteri yansıtmaktadır diyen bir tarihçi aşağıdakilerden hangisini bu duruma kanıt olarak gösteremez? Şimdi ikisi de 2. Abdülhamit zamanı. Meşrutiyeti şöyle kodlayacaksın. Padişah artı meclis artı anayasa. Tamam mı? Padişah artı meclis artı anayasa. Hepsini yaparsın soruların. Osmanlı'da rejim değişikliği oldu mu? Oldu. Meclis var, dolaylı yoldan yönetime katıldı mı? Halk katıldı. İlk anayasa kanunu esas yayınlandı mı? Yayınlandı. Burada demiş ki birinci ile ikincinin farkı ne? Şunu söyleyelim. Birinci meşrutiyet, pardon, ikinci meşrutiyet birinci meşrutiyete göre daha demokratik. Tamam mı? Daha demokratik. Birincisinde padişahın üstünlüğü varken ikincisinde padişahın üstünlüğü azalıyor. Bakalım. Birinci meşrutiyette padişah egemenliği varken ikinci meşrutiyette meclis üstünlüğü vardır. Doğru. İkincisi daha demokratik olacak. Bilmesen bile bunu söylemiştik. Buradan çıkarabilirdin. İkincisi daha demokratik. Birinci meşrutiyette padişah meclisi istediği zaman süresiz kapatabilirken ikinci meşrutiyette sadece meclis izniyle 3 ayına kapatabilir. Evet, doğru. Zaten o yüzden birincisi ve ikincisi var bunun. Süresiz kapattı. Sonra tabi İttihat Terakki isyan etti Makedonya'da da mecbur tekrar ikinci meşrutiyete geçmek zorunda kaldı. İkinci meşrutiyete geçince yetkilerini sınırlandırdık padişahın, bir daha böyle bir olay olmasın diye. Birinci meşrutiyette hükümet padişaha karşı sorumluyken ikinci mecliste hükümet meclise karşı sorumludur. Evet, daha demokratik faaliyet, doğru. İkinci meşrutiyette ilk kez çok partili hayata başlanmıştır. Doğru. İkinci meşrutiyet ile ilk kez azınlıklar yönetime dahil olmuştur. Hayır, yönetime dahil olma direkt birinci meşrutiyette var. Meclis var çünkü. Meclis iki kanatlı. Bir ayan meclisi, bir mebus meclisi. Ayan meclisini padişah seçiyor üyelerini, ömür boyu görevde kalıyor. Mebus meclisini halk seçiyor. O yüzden azınlık da, gayrimüslim de işte Müslüman da neyse Rum'u, Ermenisi bilmem nesi fark etmez. Hepsi yönetime dahil oluyor.
Tamam mı? O yüzden bu ikinciyle değil birinci meşrutiyetle ilkinde oluyor. Cevabımız Edirne olacak. 10. Osmanlı Devleti'nde ticari malların ülke içindeki nakillerinde iç gümrük vergisi uygulaması vardı. 1838 Malta Limanı Ticaret Sözleşmesi ile İngiliz tüccarların bu yükümlülükleri kaldırıldı. Ayrıca İngiliz malları ülkeye girerken %3 vergi alınması kararlaştırıldı. Bu durumun aşağıdaki gelişmelerin hangisine yol açtığı savunulabilir? Türk üretici ve tüccarlar İngiliz malları ile rekabet gücü kaybolmuştur. Doğru. Çünkü Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi'nde ne dedik? Bizim limanlarımıza balta vuran bir anlaşma dedik. Sömürgeleşmeye başladığımız bir anlaşmaydı. İngiliz kalem geliyor bir akçe, Türk kalem 5 akçe. Herkes İngiliz malı alıyor. Rekabet gücü bitti. İşsizlik oranı arttı. Her yerde İngiliz malı kapattı esnaflar. Ülke içinde nakit ihtiyacı arttı. Hepsini sayabiliriz. Edirne olacak.